Cumhurbaşkanı'nın suya en az %7'lik indirim yapın talimatıyla AK Partili belediyeler tarifelerinde vatandaşı rahatlatacak düzenlemelere gitmişti. CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi ise bunun tam aksi yönde bir karar aldı. AK Parti ve MHP'li meclis üyelerinin ret oylarına rağmen İzmir'de suya %30 zam geldi.
Artık isyan edeceğiz yani, bu olmaz bu kadar.
En pahalı suyu, her şeyi çok pahalı.
İzmirliler en pahalı suyu içiyor. Çünkü diğer kentlerdeki indirimin aksine İzmir'de suya zam var.
Konya yaptı indirimini. Neden İzmir Büyükşehir yapmıyor? Zaten çalışma, herhangi bir çalışması, herhangi bir şeyi yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın %7'lik KDV indirimi talimatının ardından AK Partili belediyeler su tarifelerini düşürürken İzmir'de faturalar kabardı.
İZSU Genel Kurul toplantısında 1 Mart 2022'den geçerli olmak üzere suya %30 daha zam yapıldı. Böylelikle 1,5 ayda suya toplam %48 zam yapıldı.
Suya da bu kadar zam olmaz yani.
KDV indirimi zammın içinde eridi, İzmirliler isyan etti.
Bu aşırı fiyatlar yani bizi artık çok bunalttı.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer kentteki 2,5 milyon su abonesine 20 metreküpü 278 liradan Türkiye'nin en pahalı suyunu satıyor.
Aşağı düşmesi lazım. Bu belediye başkanının hatası.
AK Parti ve MHP'li belediye meclisi üyeleri ücret artışı yerine kayıp kaçak suyun önüne geçecek düzenleme önerdi ama önerge CHP'li üyelerce reddedildi.
Belki de İzmir halkı bundan sonra pet şişelerde su içse İZSU'nun fiyatlarından daha düşük geleceğini ki daha sağlıklı su içeceğini tahmin ediyorum.